Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Piyasalarda çalkantılar devam ediyor. Dün akşam Asya piyasaları açıldı ve piyasaların açılışıyla birlikte Euro'da, sterlinde, Japon yeninde ciddi düşüşler kaydedildi. Asya piyasalarındaki yatırımcı genel anlamda Euro'dan, sterlinden ya da Japon yeninden dolara doğru bir kaçış eğilimi içerisinde olduğunu gördük. Aynı hareket eğilimleri bu sabah itibariyle de devam etti ve gün içerisinde de bu hareketlerin eğiliminin devam ettiğini görüyoruz. Yarın yani salı günü ya da çarşamba günü Powell'dan gelebilecek bir haber akışıyla piyasalarda yeni çalkantıya sebep olabilecek haber akışlarını görebileceğiz. Maalesef ki bu süreç, bu dönem tüm piyasalar adına doların ezdiği ve tüm piyasaların ezilmeye devam ettiği bir süreç içerisinden geçiyoruz. Yatırımcıların gerçekten sabrını sınayan hareketler silsilesi olduğunu gördük. Türk borsasında yatırım yapan, o alanda karlı pozisyonlar tutan, özellikle bankacılık hisselerinde değerlendirmeler yapanların da çok ciddi para kaybettiği, yeni giriş yapanların da ciddi zararlara uğradığı bir süreç içerisindeyiz. İç piyasamıza baktığımızda Uluslararası Finans Enstitüsü Türk lirasının adil değerini açıkladı. Türk lirasının gerçekte değeri nedir? Bunu açıkladı diyebiliriz esasen. Derler ki Türk lirasının adil değerini on altı buçuk olarak görüyorduk ama şu anda yirmi bir olarak görüyoruz. Türk lirasının reel değeri yirmi bir olduğu yönünde beyanat verdiler. Bundan önce de pandemi döneminde bu adil değerin beş buçuk olduğunu daha önce beyanatını vermişlerdi. Türk lirasındaki bu yirminin üstündeki fiyatlanma esasen vatandaş kanadında gerçekten enflasyon anlamında söylüyorum hissediliyor. Hani bizim baz aldığımız markette, pazarda, manavda dolar T L'nin yirminin üzerinde fiyatlandığını görebiliyoruz. Bu dönemde elbette sadece T L'de bu ciddi değer kaybı yok. Sterlin ve euro uzun yıllardır görülmeyen bir düşüşün içerisinde. Sterlin son otuz yedi yılın en dip alanlarına gevşediği bir süreç yaşadı dün akşam itibariyle. Hatta Euro'da öyle ki T L karşısında bile değer kaybedebileceği, destek seviyelerine gevşeyebileceği alanı son videoda anlatmıştım. O alana doğru bir gevşeme eğilimini Euro'da gördük. T L'den bile daha fazla değer kaybetti bu ürünler bu süreç içerisinde diyebiliriz. Yani T L'deki o benim bahsettiğim asıl değer kaybı dediğim konu henüz başlamış değil. Dolar T L için o pik yapma durumu hala masada ve hala devam ettiğini düşünüyorum. Derseniz ki Euro T L tarafında var mı böyle bir durum? Yok. Euro T L tarafında grafikler baktığımızda zayıf bir görünümü bize gösteriyor ama dolar T L'de o güçlü görünüm devam ediyor. Elbette bunun nedeni dolar endeksi. Dolar endeksi de haftalık kapanışta yüz on seviyesinin üstünde bir hareketlenme yapmasıyla tüm piyasaları ezdi ve bu süreç içerisinde ezmeye de devam edecek gibi görünüyor. Dediğim gibi Önümüzde olumlu çıkabilecek bir haber akışı sadece iki hafta sonraki enflasyon verileri olabilir Amerika tarafından. Bakınız, Bank of America stratejistleri der ki iki bin sekiz krizinden beri yatırımcı güveni en dip seviyede, yatırımcılar yatırımlardan, riskli varlıklardan kaçış yapıyor, hisselerde satış yapıyor ve herkes parasını dolara park edip kenarda bekleme ihtiyacında olduğu bir süreçteyiz. Bank of America stratejistleri bu yüzden der ki nakit kraldır. Nakitte beklemek bu süreç içerisinde en doğru hamle olacaktır diyorlar. Küçük yatırımcının risk almadığı, risklerden kaçınmak istediği süreç içerisinde mesela milyarderler, büyük yatırımcılar ne yapıyor derseniz, sterlinin neredeyse otuz yedi kırk yıllık dip yaptığı bir alan içerisinde milyarderler şu anda İngiliz şirketlerini takip ediyor. Nasıl takip ediyor? Maliyetleri sterlin, kazançları dolar olan şirketleri takip ediyor. Bu şirketlerin karlılıklarının artacağını öngörüyorlar ve yaptıkları yatırımlarda da beş yıllık, on yıllık şeklinde yatırımlar yapıyorlar. Büyük yatırımcı, milyarder dediğimiz yatırımcılar bu dönemde bu ürünleri, bu verileri takip edip analiz yapıyor. Para kazanmak çok kolay bir şey değil dostlar. Herkes para kazanmak ister ama baktığımızda hiç kimse çalışmak istemez. Herkes parasını katlamak ister ama kimse ekonomiyi takip etmek istemez. Bu ülkede esasen en hit olması gereken konu ekonomidir ama insanların takip alanlarına baktığımızda televizyonlarda gıybet kanallarını takip ederler. İnsanların tüm ilgisi bu yöndedir. İlgisini yönetemeyen insanlar da parasını yönetemezler. Parası olanlar da bir şekilde o parasını da kaybederler. Elbette insan zaman zaman kafa dağıtmak da ister ama tüm ilgisini, tüm vaktini faydası olmayan işlerde harcayanların çok para kazanma isteği sadece istekte kalır. Yani ekonomi takip edenlerin de illa çok para kazanacağını hiçbir zaman kimse vaat edemez. Ekonomi takip ederek insanlar bilgiye erişir. Bilgi insana tecrübe getirir, tecrübe de insana para getirir. Eninde sonunda kazandırır. Mesela iç piyasamız adına şunu söyleyebilirim. Uzun dönem içerisinde sürekli olarak yastık altındaki altınları bozdurun, dolarlarınızı bozdurun denilen süreç içerisinde yatırımcılar ekonomiyi takip etmeyip bu söylemlere kulak verenler bu süreç içerisinde çok ciddi zarar etti. T L'ye güvenin, T L'de kalmaya devam edin şeklindeki söylemlere itibar edenler bu süreç içerisinde yine çok zarar etti. Son bulunduğumuz bu alan içerisinde elinde euro tutan yatırımcılar bu dolar endeksinin ezdiği anlattığımız süreç içerisinde dolar karşısında ciddi bir para kaybetti. Bir şekilde çok küçük dokunuşların bile hayatınıza etkisi çok büyük. O yüzden her bilgi zerresini önemsemeniz lazım dostlar. Şimdi bu söylediğimiz şey mesela gram altın için geçerli değil mi diye soranlar olacaktır. Gram altındaki durum şu. Bankalarda yaklaşık otuz T L'lik bir makas var. Bugün gram altını bankadan bin liraya satın alabiliyorsun. Satmak istersen iki dakika sonra dokuz yüz yetmiş liraya geri satabiliyorsun.
Yani yüz bin liralık yatırım yaptığında burada yaklaşık olarak yatırımının üç bin lirasını birkaç dakika içerisinde bankaya terk edip kenara çekiliyorsun. O yüzdendir ki bu tarz ürünlerde, gram altın, gram gümüş gibi ürünlerde al sat değil al yat dönemi içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Bu kur makaslarında da size para kazandırmıyorlar. Bankalar parayı bizzat kazanıyor. O yüzden beş T L, on T L, yirmi T L düşmüş bakmaksızın orta vadeli olarak değerlendirdiğin ürünü elinde tutarak sabrederek yolunu yürümeye devam etmen gerekiyor. Bu süreç içerisinde kazanabilmenin tek anahtarı bu. Çünkü tüm piyasalar doların rüzgarıyla savruluyor ve bir süre daha savrulmaya devam edecek gibi görünüyor. Dik durmaya devam etmek gerekiyor bu yüzden. Euro T L benim değerlendirdiğim ve değerlendirmek istediğim bir ürün olmadı. Ama bu süreç içerisinde Euro'da olanlar da soruyor. Biz bu alan içerisinde ne yapacağız vesaire diye. Onlar için de bu alana Euro'nun en son gevşeyebileceği alanı belirtmiştim. on yedi elli dörtlü seviyelere. Burada on yedi nokta elli yedi seviyesi Euro'da görülmüş durumda. Bu seviyenin altında kalışlarda daha aşağıya gevşeme eğilimleri Euro T L tarafında devam edebilir. Çünkü Euro'da dolar karşısındaki ezilme devam ediyor bu süreç içerisinde. Şu destek seviyesini takip etmek gerekiyor Euro takip edenler için. Euro T L tarafı zayıf görünüm devam ediyor ama aynı görünüm söylediğim gibi dolar T L tarafında yok. Euro'nun dolar karşısındaki son durumuna baktığımızda bu bölgede sıfır nokta dokuz yüz altmış altı seviyesinde tutunma gayreti var ve bu alan altındaki kapanışlarda artık sıfır nokta doksan bir seviyesine kadar gevşeme eğilimi devam edebilir bu süreç içerisinde. Bu da bu bulunduğu alandan yaklaşık yüzde beş kadar daha bir gevşeme eğilimi sergileyebilir gibi görünüyor. Dolar T L tarafında bu zayıf görünüm yok. Dolar T L tarafında aksine pik yapabilme durumu bu alan içerisinde devam ediyor. Bu süreç içerisinde dolar T L'nin burada bulunduğu alan içerisinde minimal bir destek seviyesi olarak belirtebileceğimiz alan on sekiz nokta yirmi iki seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Çok böyle aman aman dolar T L tarafında gevşeme beklentim hala yok. Yukarı yönlü eğilimlerin devam ettiğini düşünüyorum. Dolar endeksinin baskısı nedeniyle. Dolar endeksi de burada bulunduğu alanda yüz on beş yüz yirmi dediğimiz alan içerisine hemen hemen artık girmek için gün sayıyor gibi görünüyor. Grafikte yüz on dört buçuk seviyesi görülmüş durumda hali hazırda. Hem dolar T L anlamında hem de dolar endeksi anlamında pik hareketin bu alan içerisinde devam edebileceği bir süreç içerisinde olduğumuzu tekrar söylemek lazım. Enflasyona etken olabilecek ürünlerden bahsettim. Bu son yaşadığımız süreçte bakınız seksen yedi dolar seviyesinin öneminden bahsettim petrolde ve enflasyonu gevşetebilecek etmen olarak belirlediğim alanlardan biriydi. seksen yedi dolar seviyesinin altına an itibariyle sarkmış durumda petrol bu alan içerisinde ve bu trend içerisinde altmış beş dolar seviyelerine kadar petroldeki o baskıyı artırabilirler. Doğalgazda da keza gevşeme devam ediyor. İşte bu yüzden son videoda da anlattığım veriler bu alanda iki hafta sonraki enflasyon verilerinin ılımlı gelebileceğini bize gösteriyor diyebiliriz. Piyasaları biraz rahatlatabilecek haber akışı o dönem içerisinde çıkabilir büyük ihtimalle. Gram altın tarafında da bu alan içerisinde yapılabilecek aman aman bir yorum yok. Ama bu süreç içerisinde gevşeme eğilimleri piyasada devam ederken ben küçük yatırımcı anlamında değerlendirdiğimde, düşündüğümde gram altın, gram gümüş ve dolar gibi ürünleri üçe bölmek maksadıyla kendi kendime bir değerlendirme yapardım bu süreç içerisinde. Gram altının bu seviyelerde bir şekilde kendini hazmedip yeniden yukarıya dönme eğilimi göstereceği çok muhtemel olduğunu söyleyebilirim. Benzer durum gümüşün gram tarafı için de geçerli. Video başında söylediğim gibi bankaların uyguladığı kur makasları çok yüksek olduğu için bu destek direnç alanları arasında alsat yapmak yatırımcıya bu dönemde para kazandırmıyor. Yoksa söylemesi esasen çok kolay. Destek direnç seviyelerinin de iyi çalıştığını hepimiz görüyoruz ama o destek direnç seviyeleri arasında yapacağınız al satlar size değil bankalara para kazandırıyor. Bugün haftalık açılışlarda piyasalara baktığımızda ons altında, ons gümüşte, kripto para piyasasında ve euro sterlin gibi ürünlerde satış baskısının devam ettiğini bariz bir şekilde görüyoruz. Bu hafta da buralımlı bir hafta olarak geçecek gibi görünüyor. Her türlü zikzak harekete müsait. Yarın ve yarından sonraki gün Powell çok yüksek ihtimalle piyasaları sözlü olarak speküle edeceği açıklamalar yapacaktır. Bu haber akışlarını takip edeceğiz. Kısa vadeli çok değerlendirebilecek bir şey esasen yok. Al sat değil, al yat dönemi içerisindeyiz. Bu ürünler bir şekilde yükselen trendlerinin içerisine yeniden girişini yapacaklar. Kripto para piyasasına baktığımda öncelikle Tether dominasyonundaki şu görünüme bir bakmak istiyorum. Çünkü burada yedi elli direnç seviyesinin üstündeki hareket eğiliminin burada Tether dominasyonunu üst band alanına taşıyabileceğini söyleyebiliriz bu alan içerisinde. Burada bir kere günlük bir kapanış gelmesiyle burada hareket eğilimini esasen gösterdi. Şu bölgedeki desteğe gevşeyip yeniden yukarıya hareketlendi ve buradan Haziran dönemindeki üst band alanlarına erişebileceği bir hareketi bu alanda gösterebilir. yüzde sekiz nokta otuz ikili seviyelere uzanabilir buradaki hareket alanı. Bu da kripto para piyasası üzerindeki satış baskısını da artırıyor elbette. Hiçbir yere gidemedi Bitcoin. Altcoin'ler de bir yere gidemiyor. Yani aynı bölgede sürekli olarak fiyat anlamında manipüle edildiği bir süreç içerisinde neredeyse yaz başından beri, hatta yaz başından beri desek hatalı olmaz, on üç on dört Haziran'dan beri buradaki on sekiz ile yirmi üç seviyesi aralığına hapsolmuş durumda Bitcoin. Burada günlük periyotta baktığımızda on sekiz bin altı yüz seksen dörtteki destek seviyesine daha önce iğneler olsa da ilk defa burada bir kırılım olduğu görüldü günlük seviyede. Bu kırılım da alt alanlara gevşeme eğilimlerini biraz daha ortaya çıkartıyor Bitcoin'in. Kısa vadeli birçok değerlendirme yapılabilir ama süreç içerisinde F E D kaynaklı risklerin de hala çok yüksek olduğunu söylemek lazım. Bu alan içerisinde yukarı yönlü eğilimler hiç yok mu derseniz şu son fiyatlamaları bu alan içerisinde bitirdikten sonra ciddi bir pik hareket Bitcoin tarafında da altcoin tarafında da yaşanması çok olası. Onun da önümüzdeki açıklanacak olan ilk enflasyon verisinin fiyatlanmasıyla gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Vakti geldikçe, hareketler kendini gösterdikçe biraz daha bu konuda daha net yorum yapmaya başlayacağız. yüzde elli, yüzde yüz gibi yükselişleri değerlendirebileceğiz bu alan içerisinde. Ama o verileri görene kadar, enflasyon verilerini görene kadar en azından biraz da etraftaki toz duman azalana kadar beklemek lazım bu alan içerisinde. Şunu da söylemek isterim ki bu enflasyon verileri vesilesiyle yukarı yönlü eğilimler gerçekleşirse Bitcoin altcoin'lere göre biraz daha pozitif ayrışabilir. Önümüzdeki ayda açıklanacak olan o enflasyon verileriyle söylüyorum bunu. on üç Ekim'de açıklanacak olan enflasyon verileri döneminde neden böyle bir pozitif ayrışma olabilir derseniz, Bitcoin dominasyonu da ciddi bir gevşeme eğilimi içerisindeydi. Dip diye adlandırabileceğimiz alanlar içerisinden geçti. O yüzden paranın biraz daha Bitcoin'e akması söz konusu olabilir o süreç içerisinde. Bu dönemde sadece kısa vadeli bu destek seviyelerinde al-sat imkanları değerlendirilebilir. on sekiz bin altı yüz seksen dört Bitcoin'de hala destek işlevini bu alan içerisinde sürdürmeye devam ediyor. Kısa vadede riskler yüksek. Uzun vade bakanlar için bu piyasaların, bu fiyatların çok üzerinde olacağını düşünüyorum. Uzun vadedeki beklentilerim bunlar. Uzun vadeleri, orta vadeleri daha fazla konuşacağız ama kısa vadede en negatif haber akışlarının olduğu bir süreç içerisindeyiz. Teknik olarak çizilen kalıplar bile çok kolay bozulabiliyor bu süreç içerisinde. O yüzden temel haber akışlarının biraz daha sakinlik haline bürünmesi, piyasalardaki o toz bulutunun biraz yerlere inmesini beklemek lazım. Şu an için haftalık açılışta pozitif anlamda ilave edebileceğim kripto para piyasası adına ilave bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.